Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit Creed Wild Rift kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videoda Tristana oynayacağım. Daha yeni çıktı. Direkt aldım. Sizin için videosunu çekiyorum. Peso Wild Rift hesabındayım. Güzel bir video olacak. Yeteneklerini anlatacağım. Her şeyini anlatacağım. Harbiden çok tatlı. Bak oynadım. Oynaması keyifli. Ne kadar güçlü olduğunu beraber karar veririz bu videodan sonra. Öncelikle videoya geçmeden eğer videolar keyifliyse beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda abone olmayı unutmayın. Bak bu videoyu kaçırmak için abone olup zilleri açmanız lazım. Her neyse. Şimdi oyuna geçiyorum. Üçüncü yetenekle başladım. Üçüncü yeteneği bomba atıyor abi. Hop, patlamaya hazır ol. E vur. Belki alırız. Helal olsun, aldık. Üçüncü yetenek bomba atıyor ve bombaya her vuruşlarımızda. Aha. Totem atmaya çalıştım da atamadım. Bombaya her vuruşunuzda arkadaşlar bomba güçleniyor ve daha fazla hasar veriyorsunuz. E, bomba patlarken dört kereye mahsus büyüyor bomba yani. Yani şöyle attım bombayı. Niye lag var anlamadım. İnterneti değiştiririm şimdi. Bomba büyüyor büyüyor patlıyor. Etrafına da hasar veriyor. Şimdi birinci yeteneği açacağız. Birinci yetenek saldırı hızı veriyor abi. Bastığınızda çok güzel bir saldırı hızı veriyor. Ee, ekstra bir özelliği yok. Üç, ikinci yeteneği zıplıyor ve kill ve asistlerde zıplaması bir daha geliyor. Yani bir kez daha zıplayabiliyorsunuz. Keşke ben de base atsaymışım bari. Ben birazcık geri çıkayım. Bu arada ayağı çabuk rünüyle oyuna girdim. Merak edenler illa olacaktır. Yenilmez de olur. Kafanıza göre girin. Ama bakacağız. Ee, yani şöyle atlıyorsunuz. Yavaşlatıyorsunuz adamları. Kill asistlerde tekrar doluyor. Ve üçüncü yeteneğinizi bomba attım ya mesela. Bombayı rakibe atıp son seviyeye kadar patlatınca ikinci yetenek bir daha geliyor. Ultisi de ul-, ultisi bomba atıyor arkadaşlar. Adamları geriye doğru savuruyor. üç yüz büyü hasarı vuruyor ilk seviyede. Çok iyi. Bayağı iyi yani, onu size söyleyeyim. Böyle arkaya bomba atacağım. Adamlar gelirse patlatırız. Yok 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 yok, geri. Tamamdır. Yani oynanış bu şekilde. Ultisi adamları geri attığı için böyle değişik bir mekaniği var. Hop çıktım. Ben adamlarla savaşma derdinde değilim bu arada ya. Savaşsak mı savaşmasak mı anlamadım. Ben aslında ittirip bu wave'i de daha sonra base atıp eşya almak istiyorum. Aynı normal A D carry yani. Yeni bir A D carry seçeneği olmuş oldu. Şimdi aranızda belki bilenler vardır. Şimdiden söyleyeyim. Tristana'da hoppa base attım ben. Oğlum oraya oynayamayız ki ya. Master çıkması lazım. Çık çık. Alamayız üç kişi. Tristana'nın oynayışında şöyle bir şey var. Blitz tam hook atarken belli bir zamanlaması var onun. O zamanlamada ikinci yeteneği atarsanız Blitz çekemiyor değilse bile. Aranızda bilmeyenler var. Bunu söyleyeyim. Onun tam bir zamanlaması var. Yani bana çarpmadan basmam lazım hemen. Ama üst üste böyle değişik. Neyse anla yani denk gelirse yaparız.
Geldim. Ee, bu arada Tristana'yı mid'de de oynamak istiyorum. Elektrik verle onun videosunu istiyorsanız söyleyin. Yarın da beş ebedi ile Jhin videosu gelecek sanırım. Onu çektim ama ne zaman paylaşacağım bilmiyorum. Fena takipte kalın. Şimdi şurada bir yerde pussak nasıl olur diyeceğim de. Burada a, bak denemeye çalıştım şeyi. Şey var. Master Yi var, onu anladım. Birilerini itebilirim ama ya. Mesela eşi ittim şöyle. Hadi. Yok öleceğim ama belki dedim birini alırım ya. Çok önde kaldık. Ben şurada golemlerde birinin olduğunu anladım. Boş yere daldık ama sıkıntı yok. Tristana ile Braum'un uyumu bence olacak ya. Ben öyle düşündüğümden böyle seçtik Braum Tristana. Çünkü adam yavaşlatacak, stun atacak. Adamın üstüne atlayacağım falan. Güzel olmasını planlıyoruz. Dur bakalım. Bir kere öldük ama şimdi bir daha deneyelim. Direkt alırız diye düşünüyorum ya. Ben üç kişi yani gank altında kaldık. <clears throat> Tamamdır. Bu arada yeni mikrofon söyledik. Geliyor. Ee, sponsorumuz var. Corsair artı Elgato. Onları da sizlere tanıtacağım yeni ürünleri. Aklımda, haberiniz olsun. Ben interneti değiştirmedim. Şuna vuralım birazcık. Bu arada bomba attıktan sonra o bombaya yetenek atarsanız da bomba gelişiyor. O da tekrar aklınızda olsun. Base atıp ebediyi alıyorum artık. Ne kadar güçlü olacağını merak ediyorum. Takım bir üç yeniliyor bu arada ya. Yine böyle güzel oynuyorlar. Dikkatli olalım. Ashe de ilk eşyayı bitirmiş. Onun eşyası çok sağlam. Onu bir anda ya keseceğiz ya sıkıntı yaşayacağız bence. Hmm. Ben en iyisi mid'e doğru gitmeyeyim. Aldım mid'i. Topa geliyorum. Braum'un arkasında oynarsam hiçbir sıkıntı yaşamam. Beni çekmesin yeter. Braum'la bak şimdi işte aldık bence. Aldık yani. Hadi alacağımı biliyordum. W'm var, birazcık saklıyorum. Belki kaçmak ister adam. Ya da ben kaçmak isterim. Anasını satayım. Lütfen ölme. Aa! Nasıl öldüğümü biri bana açıklasın. Kaçtım işte bayvan. Kaçtım. Nasıl öldüm yani? Nasıl yani? Her neyse. Eşyalara şöyle devam edelim. Saldırı hızı alayım birazcık daha. Statik almayacağız. Ee, ön sipariş vereyim. Bombardıman alacağım. Bombardıman sonra statik ya da e, şu eşyanın adı neydi? Hayalet dansçı. Daha sonra son fısıltı, kana susamış. İsterseniz koruyucu melek tarzı eşyalar kasılıyor. İkinci olarak da ilk yeteneği geliştirelim abi. İlk üçüncü yetenek geliştiriyor ama kesin patlatmak lazım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Aa, çekseydin ölüyordum he. Ee, Bilmiyorum ki nasıl kapışacağız bunlarla. Bunlarla bildiğin zor bir A D C eşleşmesi gibi kapışıyoruz yani. Önümde durman lazım. Çok erken açtı. Ben öndeki Blitz'e dalıyorum ama. Ulan adamı şey yapmak istedim. Bizim kuleye doğru atmak istedim. Braum'dan güzel bir ulti geldi. Herhalde cooldown'u yeni geldi ama yetişmedi ya. Çok acele ettik. Hadi. Kesmemiz lazım şunları ya. Girelim go. Güzel. Ya böyle supportları seviyorum. Adama girelim deyince arkasına bakmadan gidiyor abi. Gayet iyi. <laughs> Tamam tamam iyi ya. Hani böyle adamlar da böyle duo. Biz de işte Serkan'la girdik, bizim Serkan'la. Ee, herhalde onlar da iletişim halinde böyle güzel çekişmeli bir maç oluyor. Bakalım. Yani eşya alınca ne olacak merak ediyorum. Ve hani aklıma gelen yeni şeyleri sizlerle paylaşıyorum şampiyon hakkında. Böyle bomba atabiliyorsunuz kuleye. Onu da göstermiş olduk. Bombayla kuleyi de aldık anasını satayım. Ejderi de aldık. Çok güzel be base. Kasınca çok güzel ya. Şu... Aha. Yani Tristana'nın şu yönü güzel. Sürekli atlıyor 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 ya. Takım savaşında adamlar ayrık durduktan sonra bir onu bir bunu hepsini yavaş yavaş kesiyorsunuz abi. Kim bu? Ozi Ekici. W atarken havada bomba atabiliyorum bu arada. Geliyorum topa. Bekle bekle bekle. Oğlum bizimki çekilmiş. Kupa bekle beni. Sana böyle keseceğim. Ulti atayım seni. Uzakta keseyim. Baksana bir daha atlayacağım. Bu arada çok mana harcıyor, ona dikkat edin. Ee, yani çok keyifli bir şampiyon olduğunu düşünüyorum. Güzelmiş. Güzel güzel güzel. Gayet güzel yani. Bunları alalım. Para verecek. Okey. Ee, minyonları hızlıca itmek için böyle atın. Haricinde kulelerden çok fazla menzil. Az önce kuleye geri sarın isterseniz videoda. Mesela bomba attığımda kuleye bayağı bir çevrede menzilde patlıyor. Onu söyleyeyim. Bunun içinde beklersek aynı. Tamam ölürüz. Çık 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 çık. Tamam kaça kaç oynarız. Hepsini. Aa ben şeyi bahsetmeyi unuttum ya. Özür dilerim. Bu ikinci video çekiş denemem. O yüzden aklıma gelmemiş. Sen öldün. Bu hareketi yapıp. Sen öldün, ben kaçtım vallahi. Yapacak bir şey yok orada. Gittik. Ben size şimdi anlatacağım arkadaşlar. Bir dakika. Statik alacağım. P D de alabilirdik de neyse, iyi hasar vuralım. Bir minyonu katlettiğinizde e, yanındakine patlama hasarı vuruyor. Pasiften. Onu aklınızda olsun.
Ulan kime attık bombayı? Ya gel buraya kardeş. Uçuyoruz zaten. Flash atacaktım da gerek yokmuş. Güzel. yedi iki oldum ya. Bunu böyle tryhard ciddi oynarken. Aa, sen kaç kaç. La kaç. Helal. Ultisini adamı ileri itiyor ya, çok güzel ya. Ayrıyetten çok hasar vuruyor. Söylemiştim, şu an dört yüz büyü hasar vuruyor. Bunun etkisini beşinci seviyede anlıyorsunuz. Çünkü daha beş level'sınız ve aha. Şuna biraz vurayım. Bak bak, patlama alan, alanına bak. Bütün minyonların çevresine patlıyor. Yani bu ultinin etkisini ilk seviyelerde daha çok görüyorsunuz. Aa! Çıktım. Çıkamayacağım büyük ihtimalle. Hadi ayağa çabuk ya. Tamam, bu ölümü ben hak ettim. Sıkıntı yok. Anlatmadığım bir şey var mı? Onları düşüneyim. Pasiften seviye atladıkça menzilinin artması lazım Tristana'nın. Böyle bir özelliği var. Buradan bakalım menzil nerede yazıyor? Siz gördünüz. Benden önce gördünüz. Tak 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 menzil. Mana ilerlemesi. Oha, menzil yazmıyor burada. Ya da ben göremedim. Yani menzili burada da artıyor mu emin değilim. Artıyor olabilir. Normal LoL'de Baron Pit'inin arkasından vurabiliyorsunuz falan yani. O kadar. Nasıl yani? Ben şurada kana susamışımı alacağım. Ayakkabımı daha tamamlayamadım ama neyse. Bu arada şurada birisi çekti ya beni. Orada daha geç bassaydım beni çekemeyecekti. Tutsa bile uçmaya devam edecektim. LoL oynayanlar bilir zaten. Geliyorum. Bizimkiler nasıl yardı anlamadım. Oyunu aslında ben güçlüyüm. Aha, burası sıkıntı, çok sıkıntı. Neyse, karşı ormanı temizleyelim bence. Kanka temizleyelim derken bunu da ben çalayım anasını satayım. Aha, aldık. <laughs> Neyse, çok önemli değil ya. Ben benim amacım birazcık kasıp eşyalarımı tamamlamak ki full eşya diziliminde ne kadar güçlü olduğunu görmek. Videolarda böyle diyorum genelde, yeni bir şey çıkınca, yeni bir şampiyon falan filan oynarken ne vurdu lan öyle? Oğlum statik patlamıyor, başka bir şey oluyor. Aa, lütfen ölme. Ah, aldım. Oley. Bomba daha önceden patlamıştı. Sanırım W'm, yani ikinci yeteneğim vardı. Bir kez daha önceden atlayabilirdim. Onu söyleyeyim. Çok güzelmiş. Onu onu ben tam şey yapamadım. Ultiyi de atmadım. Ya böyle seri oynamak lazım. Tak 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 tak. Fena olmaz. Şu an ee, kana susamış gidiyorum. Kana susamış yerine son fısıltı alınabilir. Bir tane daha saldırı hızı eşyası alınabilir. Ki statik aldık. İçeride kaldık. Bir de ayakkabıyı tamamlamamız lazım. Hatta ben ayakkabıyı tamamlıyorum. Ee, can çalma alalım ya.
Tamam. Çok atlıyor şu şey ya. Harita zaten küçücük, hayvan gibi atlıyor anasını sattığımın karakteri. Şu menzilime bak bombardımanla. Öyle bir şey olamaz. Eyvallah kardeşim. Sen bana salmak istemedin ama belki haklısın, kusura bakma ya. Buradan izliyorsan sana selamlar. A neyse. Oyunu bitiririz herhalde ya. Onu almak lazımdı ama. Çok da önemli değil. Şuraları pushlayalım. Minyonlar bu arada bakmayın çaktırmadan çok kastırıyor ya. Bu oyunda minyon yapmak çok önemli. Topta üç adam var. Birinde koruyucu. Oy, bekle geldim. Gelmeyeyim mi? Oğlum. Tamam. Ultimi atmayacağım. Oy. Ulan ultiyi geliştirmeden attık ya. Gel. Hoppa. Burada blitz mi var? Gel sana da vurayım. İlk hedef bu olmalı. Tamam. üçte üç mü? Nerede la o? Flash falan atıyorum her yere. dörtte dört. Aa! Oğlum çok gaza geldim lan penta atacağım diye. Daha var ya. Bu oyunda penta atamadım diye hatırlıyorum yani. Bu arada kötü oyuncu olarak mı yorumlarsınız? Şanssız mı yorumlarsınız? Çok fazla dörtte dört attım ama penta nedense olmuyor. Yani penta da attım ama saymadı yani. Penta kill diye yazmadı. Öyle bir olayı var. Ona kafayı yiyeceğim. Bu arada can çalma engelleyici alalım mı? Daha gerek yok. Mastery falan kasmamış. Ben çok kasmışım şu an. O zaman e, son fısıltı almak istiyorum ama son fısıltıya boş verin. Karşıda tank yok. O zaman şöyle eşya alalım. Bu arada gördüğünüz gibi Siz hadi aldım bakayım.
Gösterisine hazır mısın?
Yani karşı takımdaki şampiyonlara göre eşya dizilimi yapıyorsunuz. Mesela mahvolmuş kralın kılıcını ben almadım. Ee, biraz da tank şampiyonlar olsaydı alırdım. Ee, yanlış olmasın bu oyunda da tanklara karşı daha fazla vuruyor diye biliyorum. Yüzde olarak vuruyor olması lazım. Şimdi şunu vuruyorum ve uçuyorum sana. Burada başka biri yoksa direkt olarak selamu aleyküm yiyeceksin benden. Tamam tamam. Ultiyi atmıyorum ama yani gerek duymuyorum. Bir şey olursa, Mastery gelirse ona falan saklamamız lazım. Güzel. Benim daha fazla altına ihtiyacım yok ya. Son eşyam var, o da biter. Güzel kill aldı ama. A, ver bunu bakalım. İlk yeteneği basmayı unutmayın abi. Saldırı hızı çok artıyor. Önemli. Direkt yani. Direkt direkt direkt. Ben Tristana normal LoL'de çok oynayan biri değilim. Ama burada hoşuma gitti. A D carry kalınca sadece Duom'la alırım sanırım. Güzel. Atlaması çok iyi ya. Kaç kere atladık anasını satayım. Sınırsız atlıyor yani. üç kere sadece az önce atladım.
Öldü galiba. Hop. Hop. Kestim çıktım. Sınırsız atlıyor bu çar ya. Tamam. Bir tane daha atlamam var. İçerideyim kardeşim. İçeri gelme. Bir tane daha atlayacağım. Kaç tane atlıyorum oğlum? Oğlum keşke atlamasaydım. Bekle. Belki size bir şey diyeyim mi? Belki ulti atar dedim ya. Ulti atmadı Pezo, gel. Ulti atar diye bir tık dodge'lamak da istemiştim. Bir anda böyle. Tamam, bitirmeyelim hemen. Ha bak şimdi attı ultiyi Pezocan. Aa! Oğlum. Çok güzel be. Can çalma. Kanoslamış mı almıştık? Ve sesim olduğunu unuttum ya. Geldi ya. Neyse. Ben şunları da toplayayım. Aslında ya eşyayı tamamlamama gerek var mı bilmiyorum ya. Böyle gidip saldıralım oyun bitmeden. Biraz daha oynayayım. Ee, iyice de suyu çıkmasın ya. Sizce böyle dalsam alır mıyım? Aldım galiba şu an. Tamam.
Ne gerek var?
<laughs> Tamam. Oy oğlum adamı var ya. Ölebilirim burada. Sana ulti atacağım. Beni çekersen ölürüm. Bir supportum daha yanımda değil. Yeni doğdu. Baron'u alalım mı gerçekten ya? Bitirseydik hemen. Videomuz şu an on yedi dakikada. Çok da sizleri şey yapmak istemiyorum. Oğlum adamlar ne defans yapıyor. Ölürsem video... Seni var ya. Şu menzilime bak. Oha. Tamam, ulti yiyebilirim. Çık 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 çık. Gel buraya. Tamam, atlama bir daha geldi. Geldim arkaya. Arkadaki Pezo'ya atladım. Ölmüş olması lazım. Hadi. Aa! Alamadım lan onu. Kenan'ı al, hepsini al. Çok güzeldi ama he. Bir oraya atlıyorum, bir buna atlıyorum. Tamam, son artık eşyamı aldım. Bu arkadaş da buradan oyunu bitirecek. on yedi altı on oynadık abi. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Harbiden felaketmiş. Kaç tane atlaması var bilmiyorum yani. Takım savaşı içerisinde. Zaten harita çok küçük. beş tane atlasam oyun bitiyor. Ee, bizim Pezocan da oyunu bitirir diye düşünüyorum. Bitirdi. Videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Artı abone olduysanız videodan çıkalım. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar.